Jewellery Antalya gerçekten çok başarılı. Geçen sene de çok başarılıydı, bu sene de çok başarılı. Buraya gelmeden önce bazı analizler yapıldı ve doğru müşterilerin buraya gelmesi sağlandı. Bunun da karşılığını biz gördük. Şu an günün ikinci gün, 3 günlük fuarın ikinci günü ve bu ikinci günün neredeyse tamamı bu saate kadar içerisi fulldü. Şu anda zaten %70'i dolu içerisinin.
Hala servisler devam ediyor.
Servisler devam ediyor. Başarılı bir fuar. Yani İstanbul'dan sonraki en başarılı fuarımız ki biz Vegas, Hong Kong, İtalya, Inhorgenta, Suudi Arabistan her yerdeki fuarlara katılıyoruz neredeyse artık. 2025'in ilk ayında yurt dışındaki ilk mağazamızı açmış bulunacağız. Bir hafta içerisinde açılacak.
Nerede?
Berlin'de, Mall of Berlin'de. İnşallah buradan ben de oraya gideceğim. Oradan sonra da İtalya fuarına gideceğim. Güzel, hareketli bir sene olarak başlamış oluyor. Artık bizim Türkiye'deki mağazalaşmanın aynısını yurt dışında gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bundan dolayı Berlin başlangıcı oldu bu işin. Ama aynı zamanda Dubai'de, İngiltere'de, Amerika'da farklı farklı noktalarda mağaza arayışımız var. Markamızı Türkiye dışında da tanıtacağız artık. Vicenza orada önemli bir fuar ama açıkçası Antalya fuarından sonra orası biraz bizim için sakin geçecek. Yani bizim buradaki ve İstanbul'daki yoğunluğumuz Vicenza orada olmuyor. Orada ne kadar Avrupa'nın en büyük fuarı olsa da buradaki fuarlardaki yoğunluk orada olmuyor. Yani sadece bizim için değil, genel olarak söylüyorum. Ama Vicenza Oro için de heyecanlıyız çünkü İtalya sonuçta markalaşmanın merkezlerinden birisidir. Yani markalaşmayı yaratan ülkelerden birisi diyebiliriz. Biz de İtalya'da kendimizi göstermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda İtalya'ya Avrupa'nın her bölgesinden müşteriler geldiği için orada kendimizi Avrupa'nın her bölgesine gösterebilmiş oluyoruz. Bundan dolayı oraya güzel hazırlıklar yaptık. Yani iç pazarda aslında beklediğimiz hedefe bu sene ulaşamadık. 100 mağazayı hedefliyorduk. 85 açılacaklarla beraber 90 mağaza gibiyiz şu anda. Ama tabii ki bulunduğumuz kriz dönemini de göz önüne alırsak 2018'den bugüne, yani 18 mağaza vardı 2018'de, şu anda 85-90 mağaza olacak. Ve bu dönem birçok zor dönemden geçtik. Bunu karşı göz önüne aldığımız zaman gerçekten başarılı bir gelişimimiz var. Ama artık dediğim gibi 85 mağazada ulaştık Türkiye'de ve sadece çok belli noktalar kaldı.
Evet.
Bu noktalarda ulaştığımız zaman her müşterimiz bizi her noktada görebilmiş olacak. Amacımız da bu. En kolay bir şekilde müşterilerimizin bizi bulmasını sağlamak. Bundan dolayı o noktaları da bitirdiğimiz zaman artık belki de bütün hedefimizi yurt dışına çevirip yurt dışında büyüme olacak.